Vay canına, bu telefona bir haller oldu be. Çekimim yine yarıda kesildi. Üç kez kapandı. Biri buraya çıkar çıkmaz. Bu bir frekans işlemi mi yoksa telefonum mu bozuluyor? Burada duran komşunun arabası. Önemli değil. Fakat karşıda beş tane, bir tane de arkada altı. Altı şaşmaz. İlluminati kartlarına çok altı var be. Sürekli altı var. Sanki bunlar altışar e, ekip. Altışar ekip. Ve ben artık bunun iç yüzünü biliyorum. İlluminati, her şey kartlar Mossad işidir. Mossad ülkemizi işgal etmiş. Böyle bir iblisle toksoplazma sayesinde her tarafı görebilen bir tane daha geliyor. Dışarıya çıktık diye. Ya da müşteri bırakıyor. Öyle bir şey var yani. Tarih boyunca. O yüzden İlluminati kartlarından kedi okabazı, kediler uğursuz cuma gibi on üçü. Kedi önemli şey. Köpekler de öyle. Mossad işi. Ne yapmıştı bu Mossad? Entebbe'de sanki devlet kendininmiş gibi havaalanına gidip rehineleri kurtarmıştı. Ama Münih'te bunu yapamadı. Ne var bu İlluminati kartlarında? Kimsenin bilmemesi gereken lider, gizli ajan, hepsi benziyor. Daha neler neler. Bu bir Mossad işidir ve böyle bir iblis kullanıyorsalar bu Mossad'ın lideri de belli. Sümüklü böcekler ne zaman?
Evet. Baştan beri belki ülkemizdeydi veya sonradan geldi, ailesinden biri buradaydı. Bunlar e, Siyonist aileler, sülaleler. Her devlette vardır bir temsilcileri. Fakat asıl iblis lider, Mossad lideri bence Türkiye'de. Evet, Türkiye'de ve bu e, kesinlikle medyayı yönetiyor. Big Media. İlluminati kartlarındaki her şey dünya çapı bağlantılılar. Ve Joker kartına göre hepsi ona yardımcı olması gerekiyor. İstediği zaman. Bu Mossad gizli lider, kimsenin bilmemesi gereken lider. Bence Illuminati Cat Juggler. O iblistir. Mossad'ın gizli lideri. Kesinlikle doğru olduğumu zannediyorum. Ha, sen mi yapıyorsun? Evet. Illuminati'nin gizli lideri odur. Kimsenin bilmemesi gerektiği, bokla, zehirle, sümüklü böceklerle, şeytanlıkla yöneten iblis. Çünkü bu Yahudi Siyonistler iblise tapmakta, şeytana tapmakta, boka takmakta. Böyle şeyler yerleştirirler buraya sümüklü böcekler için saldırı olacağına kanıt. Illuminati kedi lideri budur. Illuminati lideri budur. Mossad lideri budur. Doğru olduğumu zannediyorum. Teknikleri, teknolojileri, her şeyi ilk önce ona geliyor. Örneğini çok gördük buradan. Kardeşimin arabasına sanki anahtarları varmış gibi girdiler. Bilgisayarını, cüzdanını aldılar. Ondan sonra altı sene sonra biz duyduk. Bunu A B D'de de yapabiliyormuşlar. altı sene sonra orada gazetede çıktı. İlk önce burada. Her şey. Bu frekanslar da öyle.
Bu salgın kartları da var. Illuminati'nin salgını yaratanlar da bunlar. Dahasını da gönderecekler. Ve daha önce gördüğüm gibi medyadan Twitter'e bile koymuştular. Mossad'a üye olma formu vardı orada. O zamanın parasıyla beş altı bin dolar maaş vaat ediyordular. Ve bu ordunun neden bu kadar kalabalık olduğunu gösteriyor. Hepsi bu maaşlara bağlı. Bağlı pardon. Bağlı. Çünkü Bankalar Birliği o da var Illuminati kartlarında. Yol tekeli o da var. Servis tekeli o da var. Bunların hepsi Mossad'a üye olmuştur. Türkiye bir Mossad devleti olmuştur. Böyle onlardan olmayanlara bastırmak için doğruyu konuşunca hiç şaşmıyor. Çünkü duyuyor ve Illuminati lideri iblis olduğu için düğmeye basıyor. Tıkırtı çıkarır çıkarmaz işlem yapıyor, namazıma saldırıyor. Evet, Mossad lideri benim için kuşkusuz bu iblistir ve anasıdır. Aynen böyle kedileri kaynıyor kanserliğin önünde. Tek tük kalmış. Birisi Özdemir'in kedisi, diğerleri Orhunların. Mossad lideri budur. Daha çok Allah. Kuşkusuz ülkemize bu fitneyi yayan parazit fitnesini polisler kim bilir kaçı katıldı. Para için, yüksek maaş için. Çünkü devlet karşılamıyor ihtiyaçlarını. Mossad lideri budur be.